Seni bugün yemeğe götüreceğim. Oley! Yemek derken yani piknik. Tamam, o da olur, gidelim. Tamam. Hadi gel. Tamam, gidelim hadi. İşte geldik. Oley! Hep buraya gelmek istemişimdir. Neyse dur ben şöyle oturayım. Sen de otur hadi. Tamam, oturuyorum. Oturdum. Oley! Şuraya doğru azıcık gezelim. Bir çiçekleri de görürüz. Gezelim ama gezmeden önce sana bir sürprizim var. İzle bak şimdi. Oley, ben de yapacağım. Çok güzelmiş bunlar. Hadi gel şimdi gezelim. Tamam, gezelim. Sen git, ben arkandan geliyorum. Tamam, gidiyorum ben, sen de gel. Tamam. Bir işim var, geleceğim birazdan. Tamam. Gel buraya. Hayır Melo, yardım et. Sessiz ol yoksa sıkarım kafana. Tamam tamam. Sessiz oldum. Şimdi kocanı arama, buraya gelmesi söyle. Tamam. Alo Melo, çabuk buraya gel. Biri beni rehin aldı. Tamam, geliyorum. Tamam hadi bekliyorum, gel çabuk. Tamam geliyorum, bekle. Geldim işte. Bırak onu çabuk, bırak. Bırakmazsam ne olur. Görürsün şimdi ne olacağını.
İşte bu olacak. Benim kız arkadaşımı kaçırmak neymiş göreceksin. Melo sık ona. Tamam. Arkadaşlarım bile gelse bana hiçbir şey yapamaz. Aa, aa. Bekle, arkadaşımı arayacağım. Kort çabuk gel. Melon beni vurdu. Tamam geliyorum. Tamam hadi görüşürüz. Nasıl bir şey bitirdi bu işte. Kim gelirse gelsin. Bana hiçbir şey yapamaz. En büyük Melon, başka büyük yok. Sen kimsin de benim arkadaşımı öldürüyorsun? Lan. Melon arkanda. Görür şimdi o. Kurtuldum. Adamı işte kafasında. Hayır. Melo dönüyorum. Geliyorum yanına. Çıkart şunu. Sen kimsin lan? Kaldıracağım şimdi seni. Basacağım bu deyi. Hadi, hadi kalkmalısın ayağa hadi. Lütfen iyileş, lütfen ölme. Kalk.
Yaşıyorum, yaşıyorum. Karnım ağrıyor. Oley, yaşıyor. Hayatta yaşıyor. Karnına bir tane bandaj sarmalıyız. Bir kolla, ikincisi diğer kolla ve en sonunda karnına. Tamamdır. Hallettim onun işini. Düzgünce piknik yapamadık. Neyse, hadi evimize gidelim. Bu taklada size armağan olsun arkadaşlar. Ve yine biz kazandık. İyiler kazandı. İyilik kazandı. Ve sıra bu da evliliğimiz için.